Arkadaşımız. İsminiz nedir acaba? İsminiz nedir?
Sarıköy'de lokma hayrına denk gelmemiz çok güzel oldu. Hayrı veren abimiz. Allah kabul etsin abi.
Hatıra fotoğrafı için meydana gelin. Sizi meydanlara davet ediyorum halkımızı.
Herkese günaydınlar. 10 Mayıs 2025 Cumartesi. Gönen Bisiklet Festivali'nin ikinci gününün sabahındayız. Alabalık Çiftliği'ne doğru hareket edeceğiz. Çıkış için hazırlanıyoruz. Çıkışımızı yaptık. Evet. Evet. Herkesi gönderdik. Şimdi arkadan biz de devam ediyoruz. Ana yola çıktık. Buradan sola dönüyoruz. İlçe sınırlarından şu anda çıktık.
Evet, harikasınız. Harika harika. Devam. Evet. Evet, iniş. Aleykümselam. Merhaba. Çok güzel çekiyor. Evet, harikasınız. Evet, harikasınız. Evet, çektim sizi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi devam gençler, hadi. Geç kaldınız. <laughs> Evet, grubu gönderdik. Arkalarından devam edelim.
Güzel arkadaşımız. İsminiz nedir acaba? İsminiz nedir? Atlas. Galiba kendisi 4,5 yaşında ve hep en önden gidiyor. Turumuzda 5 yaşında harika bir sürücü adayı. Şimdiden en az bizim kadar sürebiliyor.
Hatıra fotoğrafı için meydana gelin. Sizi meydanlara davet ediyorum halkımızı.
Evet, molamız bitti Sarıköy'den. Şimdi çıkıyoruz. Bir sonraki durağımız Alabalık Çiftliği olacak. Çıktık gidiyoruz, hadi bakalım. Görüşürüz.
Öğlen otururken adam demiş ya bir motorlu var demiş, ikide bir de araya giriyor fotoğraf. O benim deyince.
Evet.
<laughs> O demiş benim.
Hakan'ın önce kendini tanıtması lazım adamı, değil mi? Tanıtmadan sen grubun içerisine git. İleri geri yap.
Şimdi aramızda bir anda bir şey espri öyle olmuştu. Yine o motor.
<laughs> Yine o motorcu. Hakan, dedikodunu yapıyoruz bak kardeşim. Evet. Sarıköy'den çıkıyoruz şu anda. Köyün çıkışındayız.
28 değil. Yağmur geldi. Evet. <laughs> Buyurun. Evet. Yağmur başlıyor, ben mecburen burada kapatacağım. Hayda. Evet. Bir ağaç gölgesi bulduk. Herhalde. Yani bu ağaç gölgesi bizim hepimizi korumaz.
Gel gel gel.
Evet, yağmurluk giyme molası. Evet. Yağmurluğumuzu giydik. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet, yağmurluğumuzu giydik. Devam ediyoruz yola. Geyikli'ye bir Hodul köyüne 8 kilometremiz kalmış. Devam ediyoruz. Yemeği burada yiyeceğiz herhalde. Hazırlık yapıyorlar. Alabalık testlerden vazgeçtiler o zaman. Bence de vazgeçtiler. <laughs> Alabalık testlerden vazgeçtiler herhalde diyorum. Yemeğe orası diye planladılar.
Ama yol durumu kötü diye herhalde oraya gitmek.
Kötü kötü. Bak yağmur da ne olacağı belli değil. Evet. Evet, köyde yemek molasındayız. Arkadaşlar yemek almak için kuyruktalar. Ya şeyler yapıyorlar.
Bakalım bugün ne var yemekte? Evet.
Efendim tatlı.
Höşmerim tatlısı,
Su. Aman abi dökülüyor.
yoğurt, çorba, diğeri ne? Fasulye.
Makarna, yoğurtlu makarna.
Nohut, nohut.
Etli nohut, etli nohut.
Etli nohut mu? Evet. Güzel.
Tabii etli nohut, höşmerim. Su. Afiyet olsun.
Evet, emeğinize sağlık. Güzel gözüküyor hepsi. Sağ olun. Teşekkürler.
Höşmerim verdim.
Evet, bir yemeğimizi yiyelim biz. Sonra tekrar görüşürüz bakalım.
Yemeyeceğim, tokum. Yemeyeceğim.
Ya.
Zorla beni sıraya sokuyorlar. <laughs> Hamur yedik.
<laughs>
Pişileri gömdük. Yeter.
Evet, pişi gömdü.
Pedallayalım artık.
Gücün artsın diye yediyoruz sana herhalde.
Hamurun gücü bambaşka bir şey.
<laughs>
Hamur bastık bünyeye.
İyi hadi bakalım.
Onlar önce ilk başta geldi.
Tabii canım, o çok oldu alalı.
Özlem, ne zaman yemek aldın?
Bir de oturdukları yer de güzel.
Oo, VIP. Zeytin. Prenses olunca, ay evet çok üşüyorum.
Üşüyor musun sen?
Sen üşümüyor musun?
Yo, ben yanıyorum vallahi.
Al leyleği havada gördünüz. Alayınıza yeter bu. Artık 10 sene gezersiniz bunlarla.
İsmail abi bitirmişsin yemeğini.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Vatandaş aç.
Evet. <laughs> Alabalık için bir keşife gittiler. Alabalık çiftliği için. Dönsünler bakalım, gidip gitmeyeceğimiz belli olacak. Görüşürüz. Şurada bir dere kenara var zannedersem, bir bakalım. Bakalım neler var. Oo, güzel bir yatak. Evet, yağmur başladı. Alabalık çiftliğini iptal etmek zorunda kalacağız muhtemelen. İyi yağmaya başladı. Kahvenin içerisinde tıkıldık kaldık burada.
Böyle bir yapıyorum, hepsi ayağa kalkıyor, marş oynuyor. Evet, duyuru yapılması gerekiyor galiba.
Yok yok, gerek yok. Efendim? Ya şimdi konuyu sana anlatana kadar arkadaşlara anlatayım, kurtulayım bir sefer.